Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı.
Oh no!
Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Sadece bir Twix mi? Ne kadar az. Neyse, yine de hiç yoktan iyidir. En azından onu yiyeceğim. Görünüşe göre birileri çok acıkmış. Ay, dikkatli ol. Tam alnından vurdun. Beni daha fazla rahatsız etmeye devam edersen bunu bir kez daha yapacağım. Ben bir şeyler düşündüm, bakın. Korkuyorum. Testereyi hemen çek. Sakin olun. Twix'i kesmek için ona ihtiyacım var. Dikkatli ol. Her tarafa kırıntılar uçuşuyor. Hepsi bu. Neredeyse başardım. Sadece son kesim kaldı. Şimdi çikolatayı daha rahat yiyeceğiz.
Baksana bizi kirlettin. Ay, affedersiniz. İstemeden oldu. Bakın ne kadar harika bir iş çıkardım. Görünüşe göre çok daha fazla çikolata oldu. İki parça çikolata vardı. Şimdi ise on tane. Süper. Twix'in bitmesini istemiyorum. Bu kaçınılmaz ama her şeyin kendi artısı var. Şimdi yiyebilirim. Ambalajlar, onları hemen çıkarmalıyız. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Şimdi hepsini bir kere de yiyebilirim ve hiçbir şey beni rahatsız edemez. Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel. Hala birçok çikolatam var. Buldum. Ya biberonu neden aldın? Ay kafam. Neden sürekli bana bir şeyler atıyorsunuz? Üzgünüm, sadece çikolatalı süt yapmam gerekiyordu. Ve sanırım işe yaradı. Eminim Twix onunla daha da lezzetli olur. Evet, harika bir uyum. Denemek isterdim. Başka bir zaman. Şimdi benim sıram. Bu kadar çikolataya ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle tüm ambalajları üfleyeceğim. Vay canına, bunu nasıl başardın? Süper. Şimdi kalenin inşasını başlayalım. Bunun için bir spatulaya ve tatlıdan çimentoya ihtiyacım var. Yani Nutella'ya. Tanrım ne kadar güzel kokuyor. Eminim çikolatam Twix'e mükemmel bir katkısı olacaktır. Bakın bu tatlı tuğlalarımı ne kadar sağlam bir şekilde birleştiriyor. Çok az kaldı. Ve en yukarıya da son bir dokunuş. Süper. Ne kadar uzun bir kule oldu. Onun tadına bakmalıyız. Ha, kule neden sallanıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Şimdi düşecek. Hemen durun dedim. Hayır. Hayır, sanırım onu dinlemeliydik. Siz şimdi görürsünüz. Üzgünüm, dayanamadık. İyi ki kaskımı taktım ve acımadı. Vay canına, jelibon gözler. Kendi porsiyonumdan çok diye bahsedemem. Burada sadece bir tane göz var. Birisi yine en küçük porsiyonu aldı. Benimle dalga geçmeyi bırak. Burada komik bir şey yok. Sadece şaka yapmıştım. Yüzüme vurmamalıydın. Neyse, şimdi intikamımı alacağım. Bakalım böyle şakalardan hoşlanıyor musun? Bence biraz ürkütücü görünüyor. Yardım et bana. Ne oldu? Bu senin gözün mü? Ne kadar kötü. Bana buna bakamıyorum. Korkutucu değil mi? Neler oluyor? Neden bana gözlerinizi attınız?
Ay sanırım şakam kontrolden çıktı. Yardım edin, boğuldum. Kahvaltı yapmanın tam zamanı. Bu çikolatalı toplar çok lezzetli. Anneciğim göz. İyi ki bu sade bir şakaydı. Korkmuştum neredeyse. Bu arada gözler çok lezzetli. Kesinlikle bayılacaksınız. Ne yazık ki elimde başkası yok. Öyleyse benim sıram geldi. Umarım ben de severim. Evet, bu çok lezzetli. Jelibona bayılırım. Hey, ellerini nereye götürüyorsun? Bu benim porsiyonum. Tüm gözler benim. Ne kadar yumuşak ve tatlılar. Süper. Hepsi sevdiğim gibi. Ya birazcık verir misin? Lütfen. Evet, bize sadece bir tane göz ver lütfen. Üzgünüm ama artık hiçbir şey kalmadı. Çok geç. Kendimi biraz garip hissediyorum. Ah, bu da ne böyle? Anneciğim, yüzüme ne oldu? Görünüşe göre birisi fazla yemiş.
What?
Bir tane mi? Şuna bakın, daha önce hiç yüz tane paket cips gördünüz mü? Birinin şanssız olduğunu görüyorum. Kesinlikle daha şu cipsi bile yakalayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Büyüteci ihtiyacım var. Nihayet onun yardımıyla yiyebilirim. Yaşasın. Cipsleri almayı başardım. Tadına bakacağım. Ay sanırım bu kadar. Ne kadar hızlı. Hatta bu en iyisi. Şimdi ben. Ne kadar sıkı bir kapak. Onu çıkaramıyorum. Hadi ama açıl. Görünüşe göre birileri hala aç kalacak. Hayır, buna katılmıyorum. Her şekilde kavanozu açacağım. Bakın başardım. Onu neden attın? Size neler yapabileceğimi göstermek için. Vay canına, süper. Bu saygıyı hak ediyor. Tabii ben sadece cips yiyen bir ustayım. Ay kafam. Her şey gözlerimin önünde yüzüyor. Sanırım biraz daha pratik yapması gerekiyor. Evet, biraz kendine gelsin. Ben de kendi cipslerimi yiyeceğim. İkimiz en iyi arkadaşız, unuttun mu? Benimle de paylaş. Paketi değil, cipsleri demek istedim. Üzgünüm, ne dediğini duyamıyorum. Ay, sanırsam kötü zamanlama. Ne kadar lezzetli, duramıyorum. Dikkatli ol, neredeyse yine bana vuracaktın. Pekala, bu şekilde devam edemez. Aa, çok acıdı. İnanılmaz derecede şanslıyım. Sonuca varmak için acele etme. Hak ettiği de bu, tam gereken.
Brokoli mi? Ciddi misiniz?
Hmm.
Benim de lahana yerine bir çeşit çekirdeğim var. Peki onunla ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok. Böylesine yiyeceğim. Ay, çiğneyemiyorum. Ne düşündün? Bence onu toprağa eklemeliyiz. Yeter artık. Bunu bize atmayı kes. Daha derin bir delik açmam gerekiyor. Aksi takdirde büyümez. Ama senin yüzünden hepimiz buradayız. Toz içinde. Aa, şimdi benim tohumum da öyle. Gerçekten bunun bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun? Yakında öğreneceğiz. Şimdilik lahananı ye. Iy, iğrenç kokuyor. Sebzelerden nefret ederim. Çok lezzetsizler. En küçük kısmı aldığım için şanslıyım. Of, umarım onunla başa çıkabilirim. Acilen kola içmem gerekiyor. Aa, şu şişeyi bana ver. Bitkimi sulamam gerekiyor. Neme ihtiyacı var? Peki bu ne işe yaradı mı? Evet, filizlenmeye başladı bile. Olamaz, süper. O zaman dene, afiyet olsun. Her şeyin bununla biteceğini biliyordum. Keşke hiçbir şey yetiştirmeseydim. Ben brokoliyi sevmiyorum. Ben lahanayı sevmiyorum. <laughs> Ve bu arada toprak içindesin. Ama başardım. Şimdi sen. Sanırım hepsini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Bakın orada bir kuş var. Aptallar inandılar. Onları parmağımın etrafında oynatmam çok kolay. Her şeyi yoğmuş gibi yapacağım ama başka bir yerlere dökeceğim. Beni kandırmaya mı düşündün? İşe yaramayacak. Her şeyi yakalayacağım ve geri getireceğim. Tamam, neredeyse bitti. Geriye sadece bir lokma yemem kaldı. Peki ya diğer her şey ne olacak? Teşekkür etme. Bunu senin için yakaladım. Görünüşe göre planım başarısız oldu. Beni yakaladılar. Dikkatini dağıtma ye. Skittles mı? Harika. Herkes büyük porsiyon almadı. Kulağa ne kadar üzücü gelse de sadece bir tane var. Ezik. Son gülen iyi güler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Neden telefona ihtiyacım var? Yakında her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sadece şekerlerimi biraz arttıracağım. Vay canına, bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Şeker hala sadece bir tane ama ne kadar da büyük, süper. İşte bu. Vay canına, ben de böyle bir şeker isterim. Aferin sana. Evet, devam ediyorum, hadi.
Benim de harika bir planım var. Ağzımla şeker yakalayacağım. Tamamen ıskaladım. Tamam. Bunu aklından çıkarma. Çıkarmayacağım zaten çünkü daha iyi bir şey buldum. Hemen kes şunu. Bunlar benim şekerlerim. Onları kendim yiyeceğim. Hangi renkten başlasam ki? Ne kadar çok var. Bundan mı? Yoksa bundan mı? Evet, ne yapacağımı biliyorum. Bu da ne böyle? Henüz anlamadım ama belli ki bir şeyler planlıyor. Bu bana ne yapacağımı söyleyecek olan bir kazan kazan piyangosu. İçinde turuncu bir şeker var. Bu ne anlama geliyor? Tek bir şey. Şimdi ne seçeceğimi biliyorum. Portakal şekerine ihtiyacım var. Peki tadı nasıl? Hoşuna gitti mi? Çok. Şimdi hangi sıraya göre benim şekerlerim olduğu umurumda bile değil. Belki ben de senin piyangon oynarım o zaman. Vay canına, şuna bak. Vay be! Şanslı balonu çektin. Kocaman bir şekerin hayalini kurdum ve sonunda hayalim gerçek oldu. Bu harika. Şuna bakın, içinde bir sürü şeker var. Hadi arkadaşça paylaşalım mı? Tamam, bu harika bir fikir. Benim için bir sakıncası yok. Çok teşekkürler.